2'ye giriyoruz.
UNBT2.
Bunun daha önce açılmış bak 255'te şu seyir halinde video. 255'i gördüysen daha önce kodlanmış demektir.
Tamam.
Bakıyoruz. Kodlanmayan bir şey var mı? USB'den video oynatma kodlanmış.
Tamam.
Sonra M logo kodlanmış varyant 1'de. Varyant 0 olunca Connected Drive, 1 olunca M.
Tamam.
Hadi hayırlı işler.
Lastik sıcaklığı falan da hep kodlanmış.
Eyvallah. Tamam.
Gelelim kombiye. Hata verecek muhtemelen.
Evet.
Verdiği zaman girip çıkıp tekrar giriyoruz.
Kombide neler var kanka?
<clears throat> Kombide abi fazla bir şey yok. Sport Plus olmayanlara Sport Plus. M performans karşılama logosu.
Hmm.
Bunu açmışlar. Digital Speed diyor, görüyor musun? Açık. M performans yazıyor burada zaten.
Evet. Tamam.
Açık. Bunu da kodlamışlar. Emniyet kemeri isterlerse airbag modülü.
ACM.
Aynen.
IC.
Şu ikisini 10 yazan ikisini off'a çekiyorsun ya da şunu sıfıra çekiyorsun abi. İkisinden biri. O kadar. Başka da bir şey yok.
Yani kapalı olsun diye mi?
Ha. Aynen. Mesela EcoPro'da başlatmasını ya da EcoPro'da başlayanları Comfort'a çekmek için de Integrated Chassis Management ICM'ye giriyoruz yani.
ICM.
Buraya geliyoruz.
Normal.
B alt tire init yazıyoruz. Şu verbat. Mesela bu araba EcoPro'da başlıyormuş. Bunu niç verbat yaparsak şeyde başlayacak. Comfort'ta başlayacak.
Konforla başlayacağız.
Başka da bir şey yok abi. Bunlar da bu kadar.
Tamam. Çok güzel.
Evet.
Az çok burayı inceledik.